Bu videoda öğreneceklerin sayesinde artık rakiplerinden daha önce bilgi toplayabilecek, ilk kurşunu atmadan üstünlük kurabilecek ve düellolarda çok daha fazla galip geleceksin. Videoya geçmeden önce size bu videonun sponsoru olan Skins Monkey'den biraz bahsedeyim. Skins Monkey kullanımı çok kolay olan bir CS takas sitesidir. Aradığınız skinleri rahatlıkla bulabileceğiniz şekilde tasarlanmıştır. Buna ek olarak bu kısımdan burak cs kodumu kullanarak bedava bir şekilde 5 dolar ve %5 bonus kazanabilirsiniz. Kendi verdiği bonusla beraber %35 oluyor. Bu cidden fazla. Hem de çok fazla. Ayrıca ücretsiz bir şekilde buradaki görevleri yaparak çekilişlere katılabilirsiniz. Takas süreci çok basittir ve dakikalar içinde eşyanız envanterinize gelecektir. Boom! İşte bu kadar basit. Devam edelim. Jiggle Peek nedir ve ne işe yarar? Jiggle Peek, rakipten bilgi almak ya da onu vuruş yapmaya zorlamak için kullanılır. Hem CT hem de T tarafında işe yarar. Örnek olarak Dust 2'de A Plant'te bir 1v1 senaryosunda B oyuncusunun CT veya Catwalk üzerinden geleceğini tahmin edebiliriz. Bu durumda onun gelebileceği açılarda küçük küçük jiggle hareketleri yaparak pozisyonu ortaya çıkarabiliriz. Özellikle bu tarz birebir durumlarda rakip oyuncu genelde gergin olur ve seni görür görmez ateş etmeye çalışır. Bu noktada rakibi sadece görmekle kalmaz, W tuşuna basarak sana doğru koştuğu anı yakalarsan onun hareket halindeyken düzgün nişan almasını zorlaştırırsın. Çünkü çoğu oyuncu sadece A ve D ile counter strafe yapar. W'den S'ye geçerken isabet oranları düşer. Kısaca Jiggle'la bilgi al, rakip W ile üstüne koşarken onu yakala, kendini iyi konumlandır ve zayıf anında çıkıp vur. Shoulder peek taktikleri. Shoulder peek Jiggle'a benzer ama farklı senaryolarda daha etkili olabilir. Mesela Dust 2 Long'da bir AWP oyuncusunun seni site'da beklediğini biliyorsan önce shoulder peek yaparak yerini tespit edersin, sonra biraz geri çekilip farklı bir açıdan farklı bir uzaklıktan tekrar çıkarsın. Bu rakibin nişan alışkanlığını bozar çünkü ilk gördüğü açıyı beklerken sen ona bambaşka bir noktadan çıkmış olursun. Aynı şey mid bölgesinde de geçerli. Rakibin AWP tuttuğu pozisyondan uzaklaşıp başka bir mesafeden açılmak avantaj sağlar. Yani siz de bunu kullanarak rakibinizi alt edebilirsiniz. İyi bir hareket oyunu oynayabilmek için Counter Strafe'i iyi bilmen gerekiyor. Yani sağa ya da sola hareket ederken aniden durmak için zıt tuşa basıp diğer tuşu bırakıyorsun. Bu silahının anında isabetli hale gelmesini sağlıyor. Ve bu beceriyi öğrendiğinde artık geniş açılarla wide swing peek atabilirsin. Hareket ederek info toplayabilir, anında durup net nişan alabilirsin. Pro oyuncular bu taktiği özellikle long gibi açık alanlarda sürekli kullanıyor. Sabit durmak yerine sürekli strafe, dur, ateş şeklinde hareket edip rakibe şans bırakmıyorlar. Nişangah yerleşimi. Bu noktada nişangah yerleşimi de devreye giriyor. Dust 2 gibi yıllardır oynanan bir haritada rakiplerin nerelerde durduğunu tahmin etmek kolaydır. Eğer doğru yerlere ezberler, çıkarken direkt o noktayı nişan alırsan prefire avantajıyla çıkar ve düelloyu kazanırsın. Özellikle T tarafında long'u CT'ler aldığında ve sen cat'e koşarken onların genelde ramp veya goose tarafında olacağını tahmin edebilirsin. İşte bu bilgiyle birlikte crosshair'ini doğru yerleştirerek çok daha rahat bir şekilde skor alabilirsiniz.
Zıplayarak bilgi almak. Jump spot. Eğer jiggle konusunda kendine güvenmiyorsan zıplayarak bilgi almak da iyi bir alternatiftir. Ama dikkat! Gelişigüzel zıplamak seni havadayken kolay bir hedef yapabilir. Onun yerine duvara yakın ol, eğilerek zıpla, böylece vücudunun daha az kısmı görünür ve daha güvenli şekilde info alabilirsin. Bu yöntem Dust 2 A site'da catwalk kontrolünde, B site ya da mid spotlarında gayet işe yarar. Crouch abuse ve meta kullanımı. Artık Counter Strike 2'de çömelerek açılmak, crouch peeking ciddi anlamda meta'ya oturdu. AWP gibi silahlarla seni yüksekten bekleyen birini alt etmek istiyorsan duvara yaklaş. Çıkmadan önce hemen çömel, onun crosshair'inin altına girerek avantaj kazan. Ayrıca rakibi gördüğün anda sadece bir kez çömelme tuşuna dokunman bile onun hedefini şaşırtır. Çünkü çoğu oyuncu kafaya nişan alır, sen çömeldiğinde hedef şaşar ve bu anı iyi değerlendirirsen düelloyu kazanırsın. Dipnot. Silver Elo'da bunu yapmayın. Wide Swing sürprizi. Counter Strike 2'deki peek avantajı sayesinde doğru zamanlamayla yaptığın geniş açılı çıkışlar, yani wide swing, rakibi hazırlıksız yakalar. B-side gibi dar bölgelerde çoğu oyuncu sıkı açılar tutar ama sen sağdan sola hızlı strafe yaparak maksimum hızda açılırsan rakip seni görmeden vurman çok daha kolay olur. Burst Fire ve hareketli aiming. Son olarak profesyonel oyuncuların en sık kullandığı tekniklerden biri Burst Fire Strafing. Yani 2-3 mermi sık, strafe yap, tekrar sık. Böylece sürekli hareketli kalırsın, rakip senin yerini tahmin edemez. Ama sen onu sabit bir noktada yakalayabilirsin. Bu hem mid gibi geçiş alanlarında hem de site girişlerinde seni çok daha zorlu vurulabilir biri yapar. Off angle oyunu. Sürekli aynı yerlerde oynamaktan bıktıysan ve kolay vuruluyorsan off angle denen beklenmedik pozisyonları kullanmalısın. Ramp yerine side'ın kenarındaki varil, B'de big box değil sağ köşedeki kutular gibi. Rakip bu açıları pre-aim ile kontrol etmediği için seni hiç beklemediği anda görür ve refleksi geç kalır. Ve videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Video size yardımcı olduysa lütfen videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.